Zincir kafeler kadar düzenli, butik kafeler kadar karakterli. Yepyeni bir kahve keyfi. Hem de dünyanın her yerinden, yedi ülkeden gelen muhteşem aromasıyla. Seven Seeds, bir kahve içer miyiz? Güne harika bir enerjiyle başlamak veya gün sonunda yorgunluğunuzu atmak. Nasıl dilerseniz. Seven Seeds, zamansız mekanlarında huzur dolu bir kahve deneyimi için dilediğiniz her an sizleri bekliyor. Aromatik kahvesinin unutulmaz tadına, kokusuna, kahveyle gelen o mutluluğa. Zincir kafeler kadar düzenli, butik kafelerdeki gibi karakterli, iç mekanının sıcaklığına ve tabii sohbetin koyuluğuna. Seven Seeds artık Türkiye'nin tüm lokasyonlarına franchising veriyor, ailesini genişletiyor. Siz de Seven Seeds'in baş döndüren kahve deneyimine ortak olun, kazanın, ayrıntılar için iletişime geçin. Bir kahve içer miyiz? Seven Seeds.